Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Noktalama işaretleri konumuzda Türkçe dersimize devam ediyoruz. Evet, bugün noktalama işareti, işaretleri konularımızı işleyeceğiz arkadaşlar. LGS'de konu ağırlığı soru bakımından bir soru gelecek kadar önem teşkil etmesi. Bundan dolayı noktalama işaretlerini iyi kavramamız gerekiyor. Sadece LGS sınavı gibi düşünmeyelim. Günlük hayatımızda da yazı dilimizde Dikkat etmemiz gereken kuralları öğreneceğiz arkadaşlar. Noktalama işaretleri konusunu doğru kavramak bizi her yönüyle daha ileri, daha iyi öğrenciler hale getirecek. Öğrenciler haline getirecek arkadaşlar. Evet. Şimdi noktalama işaretleri öncelikle dilimizde neden var? Bundan bahsedeceğiz. Ne işlevlere sahip? Bunları göreceğiz. Arkasından da Noktada iki nokta üst üstedir, noktalı bir güldür, bir güldür. Bu noktalama şartları birbirlerinden ayrışan yönleridir. Nerede kullanıldıkları özellikleridir. Hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Evet. Evet sevgili öğrencilerim. Biz şimdi başlayalım. Arkadaşlarımız da girmek üzeredirler yayına. Evet. Noktalama işaretleri. Duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek. Bakın duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek. Evet. Daha açık ifade etmek. Cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ton gibi özelliklerini belirtmek üzere noktalama işaretlerinden yararlanırız arkadaşlar. Noktalama işaretleri bizim dilimizdeki, yazı dilindeki sesimizdir. Bunu hiç unutmayalım. İşte heyecanımızı belirtiriz. Cümlede nerede duraklayacağız, vurgu ve tonlamayı ona göre ayarlayacağız. Bunları belirtiriz. Noktalama işaretleri bu yönüyle önemli bir özelliğe sahip arkadaşlar. Evet. Öncelikle nokta ile başlayalım. Evet, ilk okuldan beri bu noktalama işaretleri konusunu gördüğümüzden dolayı sağlam bir temelimizin olduğunu düşünüyorum. Derslerimizde de gerek etkinliklerde, gerek soru bankasının kitaplarında bu noktalama işaretlerinin özelliklerini ve sorularını çözerken hep özelliklerini tekrar ettik, ede ede devam ettik. Evet, tekrarlayalım. Evet, cümlenin sonuna konur. Annemin yemek yapıyor. Bakın cümlenin sonunda nokta. Utku hafta sonu bisiklet sürmenin sonunda nokta ile bitirdik. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Evet özellikle küçük harfle yapılan kısaltmaların sonuna arkadaşlar nokta koyabiliyoruz. Fakat büyük harfle yapılan kısaltmaların arasında noktalı bir işareti kesinlikle giriliyor. Doktor bakın DR nokta. Yardımcı doçent nokta. Efendim profesör profesör. İşte efendim mahalle mahalle nokta diye gösteririz. Evet. Ancak bazı kısaltmalarda demin de söylediğim gibi nokta kullanılamaz. Arasına noktalama işareti getirilemez. Örneğin TBMM olduğu gibi, AK Türk Kültür Merkezi de olduğu gibi. Bizim dilimizde yazım kurallarına geçtiğimizde tekrar ben ifade edeceğim. Büyük harf olup da, kısaltma olup da, büyük harfle yapılan kısaltma olup da arasına noktalama işareti konan tek iki kullanımımız var. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe'nin kısaltımı. T.C. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltımı. Bir de Türkçe T nokta. Bunun dışında arkadaşlar büyük harfli yapılan kısaltmalar arasında noktalama, hmm. noktalama işareti veya nokta getirmiyoruz. Kitap, dergi ve benzeri künyelerin kaynak sonunda kullanılır. Ayşegül'in Kulin, Sevda Everest 2014 nokta. Bakın. Kaynakçaları sıralarken bibliografik eserlerde virgül virgül virgül, virgül diye ifade ettim. 2014'te sana nokta koydum. Saat ve dakika arasında kullanılır. 10.30 gördüğünüz gibi. Hep yapılan bir hata var. Hocam biz işte iki nokta koyuyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Hayır arkadaşlar. iki nokta üst üste yok. Sadece nokta kullanımı gerekiyor. Kuralımız bu. Devam edelim. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kalır. 10-10-2007 01-08-1994 gibi arkadaşlar. Tavrilerde ayakların, yazıyla da yazılabilir. Bu durumda ayaklarından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Evet, bakın. Ay yazıdan açıklaştır yazdığımdan dolayı arkadaşlar araya nokta kullanmıyorum. 17 Kasım 2003 örneğinde de olduğu gibi. Evet. Devam edelim. Evet, noktanın belli başlı kullanım alanlarını gördük arkadaşlar. Karşınıza en çok çıkacak şekilde, en çok kullanılan şekilde. Şimdi biraz virgüle bakalım. Virgül de önemli bir noktalı bir işaretimiz. Çok sayıda kullanım alanı var ve hakikaten gelen sorularda virgül temelli geliyor karşımıza. Evet, birbiri ardında sıralanan eş görevli kelime veya kelime grupları arasında konur. Evet, Serap çalışkan, zeki, akıllı bir kızdır. Bakın çalışkan, zeki, akıllı. Gördüğünüz gibi bu Serap'ın özellikleri ve virgüller, eş görevli sözcükleri yani sıfatları burada efendim sıralamış durumda. Devam edelim. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konuş. Bir varmış, bir bir yokmuş. Umduk, bekledik, düşündük. Bakın arkadaşlar, sıralı cümleler. Cümle dediğimizde bir temel yardımın yüklemin olması yeterli cümleyi kurabilmek adına. Ülkemi seviyorum, insanları tanıyorum, kendimi biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, üç tane sıralı cümle var, bir sıralamışım. Evet, üçüncü örneğe geçelim. Üçüncü kullanım alanında. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş ögeleri belirtmek için kullanılır. Evet arkadaşlar, önemli bir özellik bu da. Eğer bizim öznemiz, cümledeki öznemiz ile cümlenin yükleme arasında farklı diğer sözcükler varsa ve sayıca fazlaysa özneyi belirtmek için özneden sonra virgül kullanabilirim. Gamze merdivenlerde inerken ayağını kırmış. Bakın Gamze öznesini virgülle elde ediyorum. Devam edelim. Evet. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Evet. Kısa çizgiye geçtiğimizde aynı özelliğin kısa çizgi için olduğunu da söyleyeceğim sizler arkadaşlar. Kısa çizgide de böyle bir özellik var. Evet. Ara sözler cümle ögeleri konusundan hatırlayacağımız gibi cümlenin anlamıyla doğrudan bağlantılı olmayan anlatıma ya da anlama yardımcı olan sözcük ya da sözcüklerde Gözler kısa boylu olan bugün sınava gelmedi. Bakın arkadaşlar birbirler arasında şu ara sözü ben ifade etmişim. Evet. Özlü olarak da kullanıldıklarında bu şu o zamirlerinden sonra kullanılır. Evet. Eğer biz özlü olarak kullanılan bu şu o zamirlerinden sonra bir gün kullanmazsak anlam belirsizliği ortaya çıkabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. O kalemini kaybetmiş. Eğer ondan sonra ben bir gün getirmeseydim. Arkadaşlar bu sefer kaybolan kalemin o kalem işaret sıfatı ile kurulduğunu e, görürdüm ve anlam belirsizliği olurdu. Devam edelim, devam edelim. Evet, tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra konur. Dal C'ye yarın gideceğim dedi. Biz arkadaşlar bu cümlelere doğrudan anlatımlı cümleler de diyorduk. Eğer doğrudan anlatımlı cümlelerimiz tırnak işareti içerisinde verilmemişse ben birbirle onları ifade edebilirim. Yani bu Cümlelerden sonra bir kullanırım ve doğrudan anlatılma olduğunu, alıntı olduğunu ifade edebilirim. Bugünlerde başımı kaşımaya vakit bulamıyorum dedi. Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren, hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra olur. Evet önemli arkadaşlar bunda Şu kabul ve teşvik bildirim ifadeleriyle de karşılaşabilirsiniz. Örneğin peki bir gün gideriz. Olur. Ben de size katılırım. Hay hay. Memnun oluruz. Evet. Gördüğünüz gibi. Haydi geç kalıyoruz gibi. Seslenme ve sonra da bir kullanabiliyorum. Devam edelim. Arkadaşlar. Bir kelimenin kendisinden sonra gelen sözcük de anlam karışıklığına yol açmaması için adlaşmış sıfatlardan önce kullanılır. Evet arkadaşlar. Hani bizde bir meşhur örneğimiz vardı. Yaralı doktora yardım etti diye. Burada doktor mu yaralı? Yaralı mı doktora yardım ediyor? Anlam belirsizliği meydana geliyordu. İşte bunu engellemek için, önlemek için anlatım bozukluklarında da bunu işlemiştik. Virgül eksikliğinden kaynaklanan, noktalama yanlışlığından kaynaklanan anlam belirsizlikleri gibi. Evet hatalar çıkıyor. Bunu düzeltmek için bir virgüle ihtiyacımız var. Genç doktorlardan yardım istedi. Bakın gençten sonra virgül kullanmasam herhangi bir kişi genç doktorlardan yardım istiyor gibi bir anlama görünecek. Bu gece gezmeleri içine, içlerine sinmedi. Evet. Bu gece gezmeleri derken herhangi bir şekilde gezme gidilmiş sürekli. Bu gece gittikleri gezme ve içlerine sinmiyor ya da işte Virgülü kaldırırsam gece gezmelerinin ne sinmiyor. Belirsiz olacak. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Evet arkadaşlar bu da önemli. Sayın başkan virgül, sevgili kardeşim virgül, değerli arkadaşım virgül gibi. Devam edin. Sayıların dışında kesirleri ayırmak için konur. Evet arkadaşlar bakın. E, Bunlarla ilgili detay sorularla da karşılaşabiliyoruz. Hatta geçtiğimiz denemelerde de karşımıza geldi. Evet kesirleri ayırmak için virgül kullanıyoruz. İşte milyondur, bindir, işte sağdan başlamak üzere üçlü gruplar halinde sayıları basamak diye ifade ederken de nokta kullanıyoruz. 38,6, 25, evet parantez içinde okunuşları da var arkadaşlar. 38 tam oldu, 6, 25 tam, yüzde, pardon, yüzde 33 gibi. Bibliografi künyelerde yazar, eser, basın evi ve benzeri maddelerden sonra kullanılır. Fahri Zulatay bir gün, Tuna Kıyılar bir gün, Remzi Kitabı bir gün, İstanbul virgül 1930 nokta koymuşuz gördüğünüz gibi. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifademin sonuna konur. Örnek bahçe kapısını açtı. Selmet Bey'e bu anahtar köşkü de açar dedi. Evet bir köşkten alınan bir ifade arkadaşlar. Bakın dediğiyle sonuna noktayla bitirdim. Ama öncesinde konuşma bölümünden önce bakın tırnak işareti için alınmış bir konuşma bölümü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar virgül kullandım. Metin içinde art arda gelen zarf ile kalmış kelimelerden sonra kullanılır. Ancak yemekte bir karara varıp bir gün arkadaşına dikkatli dikkatli bakarak bakın. Zarf fiilden sonra, bakın bir zarf fiil daha var, tekrar bir zarf fiil, birden fazla var. Dolayısıyla varıptan sonra bir gün kullanabiliyorum arkadaşlar. Devam edelim, noktalı virgüle gelelim. Evet, şimdi noktalı virgülden devam edeceğiz. Cümle içinde virgüllerle ayrılmıştır veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Evet noktaların bir arkadaşlarım iki nokta üst üste ile karıştırılır ama iki nokta üst üste ile de çok karıştırmayalım. Çünkü birbirinden kesin sınırlarla ayrılan önemli özellikleri var. Örneğin açıklamalardan önce, örneklerden önce her zaman iki nokta üst üste kullanıyoruz Tür ve takımları birbirinden ayırmak için işte özne eğer karışıklığa gidiyorsa, özneden sonra virgül ifadeler varsa özne belli etmek için hep noktalı virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Evet cümle içinde virgüller ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konu. Örnek erkek çocuklara doğan, tuğrul, aslan, osman noktalı virgül. Kız çocuklara kız çocuklara ise İnci, çiçek, gönül, yolcu adları verilir. Bakın arkadaşlar erkek çocuklarla kız çocuklarının adları tür ve takım bakımından birbirinden farklı. Ve ben bunu arkadaşlar bu şekilde ifade ediyorum. Noktalı virgül koyuyorum karışıklık olmasın diye. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Evet arkadaşlar demin diyeceksiniz ki hocam biz sıralı cümleleri birbirinden ayırırken virgül kullanmıştık. Burada niye noktalı virgül kullanıyoruz? Arkadaşlar ben de şunu ifade edeceğim. Bakın sıralı cümlelerin kendilerinin içinde eğer virgül yoksa yani kendi ögelerinin içinde virgül bulunmuyorsa o zaman biz virgülle sıralı cümleleri ayırabiliriz. Ama sıralı cümlelerin içinde, kendi ögelerinin içinde virgül varsa ben sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırıyorum. Evet. Eşe göle virgül semeri kalır, noktalı virgül insan ölür, eseri kalır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar noktalı virgülle burada sıralı bir cümle var ve virgülle ögeleri ayırmış. Noktalı virgülle onları ayırıyorum. Devam edelim. Kendilerinden önceki cümleyle ilgili pardon, kendilerinden önceki cümleyle ilgili ilgi kuran ancak, yalnız, fakat, lakin, çünkü, yoksa, bundan dolayı binaenaleyh efendim sonuç olarak bununla birlikte öyleyse ve benzeri cümle başı bağlaştırmadan önce noktalı bir kullanılabilir arkadaşlar. Halis bir şiir fena okunabilir noktalı bir bir. Lakin bir şiir iyi okunamaz. Evet lakinler önce noktalı bir kullandım arkadaşlar. Dün sene ihtimalde çok bekledim noktalı virgül, ama gelmedin gibi. Devam edelim. Virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için noktalı virgül kullanırım. Virgülle ayrılmış örnekleri farklı örneklerden ayırmak için. Hatta bunu şöyle bir özellik olarak da düşünebiliriz. Kendi içinde arkadaşlar, ayrı bir tür takım oluşturan ifadeleri demin de dediğimiz gibi noktalı virgülle ayırıyorduk. Böyle de diyebiliriz bunu. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan noktalı virgül, İstanbul, Londra bakıp atın arkadaşlar ülkelerin başkentleri sıralanmış, karışmasın diye. Çünkü bunlar bir ülke, diğer kalan taraflar başkent. Noktada birbirler, bu türleri birbirinden ayırmış. Gelelim iki noktaya. Evet. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna kalır. Kendisinden sonra örnek verilecek cümlenin sonuna kalır. Yani ben bir örnek ifade edeceksem kesinlikle ve kesinlikle noktalı bir kullanmam. İki nokta üst üste kullanırım. Tekrar altını istiyorum iki nokta üst üste kullandım. Anlatılanlardan şunu anladım. İki nokta üst üste sanat topluma pardon şurada bir Sanat toplumu geliştirir. Evet. Anlatılanlardan şunu anladım. Sanat toplumu geliştirir. Bakın arkadaşlar. Kendi değişimi ifade etmek istemiş. İki nokta üst üste kullandık. Açıklama bildirdi. Devam ettik. Yeni harfler Alındıktan sonra eski yazıyla birlikte tek kelime bile yazamayan iki kişi görülmüştür. İki nokta üst üste. Atatürk Bey'in önü. Ziraatçı sayar. Evet, bu diğer örneğimiz. Ziraatçı sayar. Yulaf bir gün parçam bir gün zelzevat tütün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örnekten önce iki nokta üst üste kullandım ve örnekle ifade ettim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Kendimi takdim edeyim. İki nokta üst üste meclis katiplerindeyim. Nokta gördüğünüz gibi arkadaşlar iki nokta üst üste kullandım. Devam ettim. Evet. Sıfat iki nokta üst üste adın önüne gelip bunu nitelen ya da belirten bir sözcük çeşididir. Evet. Açıklama yapıyorum. Bakın sıfatı açıkladım. İki nokta üst üste kullandım. Ünsüz harfler iki grupta incelenir. İki nokta üst üste bir sert ünsüzler. iki yumuşak ünsüzler. Nokta. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Yedekli eserlerdeki karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra konulur. Yani Bilge Kağan, iki nokta üst üste bakın. Karşılıklı konuşma var. Bilge Kağan'ın ifadesinden sonra, pardon, Bilge Kağan'ın isminden sonra, onun ifadesinden önce iki nokta üst üste kullandım. Türklerin IŞİD'in üstten gök çökmedikçe, alttan yerlenemedikçe ülkenizi, kararınızı kim bozabilir sizin? Evet. Genel adreslerinde kullanılır. www.ttk.gov.tr Evet, matematikte bölme işareti olarak kullanılır. 6 çarpı 8, pardon 6 bölü, e, burada bir hata almış arkadaşlar. Şurası görünmüyor. 56 bölü 8, yeri 100 bölü 2, 50 gibi. Devam edelim. 3 nokta. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Evet, 3 nokta da arkadaşlar bizim önemli noktalama işaretlerimizdendir. Evet, tamamlanmamış cümlelerin sonuna kalıp Karşınızda masmavi bir deniz, bakın uzanıyordu ya da vardı demiyorum, Sonra üç nokta kullanıyorum. Buna biz eksiltili cümle demiştik hatırlayalım. Cümle türleri konusunda eksiltili cümle demiştik. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepler ötürü açıklanmak istenmeyen kelime veya bölümleri yerine konur. Evet. Bir örnek var arkadaşlar. Daha uzun olanın evet, açıklamak istemediğimiz bir ifade var. Üç nokta kullanmışız yerine. Evet. Gördüğünüz gibi. Devam. Bir alıntının atlanan yerlerinde kullanılır. Bir alıntının atlanan yerlerinde kullanılır. 3 nokta derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. 3 nokta. Evet. Gördüğünüz gibi öncesi ve sonrası var demek ama bu nokta alındı. Bu alıntı bir ifade demektir bu. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek ve ifadeye güç katmak için olur. Gök sarı, bir gün toprak sarı, bir gün çıplak ağaçlar sarı. 3 nokta. Sana uğurlar olsun. Aynı yolumuz. Gördüğünüz gibi burada ifadeyi güç katıyoruz arkadaşlar. Yani yüklemden sonra güç nokta kullanıyorum ki burada anlatımın gücü artsın. Dilin işleri daha etkili kılınsın gibi. Evet. Ünler ve seslenmelerde anlatım pekiştirmek için kullanılır. Örnek, gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onun kıyafetinden tanıdılar. İki nokta üst üste. Koca Ali, Koca Ali ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ünlemden sonra ifade ettim. Seslenişimi göstermek adına. Evet. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan eksik bırakılan cevaplar da kullanılır. Yabancı yok, kimsin? Ali. Yim. Bakın, Ali'yim ya da ben Ali'yim diye ifadeler yok. Sadece Ali diye bir ifade var. Üç noktayla ifade ettim. Hangi Ali? Üç nokta. Sen misin Ali Usta? Benim. Üç nokta. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir notumuz var. Demin de karşılaştık. Ünlem işaretinden sonra arkadaşlar. Ünlem işaretinden sonra. Eğer üç nokta gelecekse Ünlemin zaten noktası var veya soru işaretinden soru üç nokta gelecekse e soru işaretinde bir noktası var. Üç nokta mı kullanıp koyarız? Hayır arkadaşlar, ünlem ve soru işaretinden soru üç nokta yerine iki nokta kullanılması yeterlidir. Gördüğünüz gibi bir noktada soru işaretinin noktası veya ünlem olduğunu düşünün. Ünlem noktası da bitişerek üç nokta oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada sorularınız var mı? Evet, Reci arkadaşından rica ediyorum. Sorularımız yok. Sayımız kaçtır hocam? Evet, devam edelim. Soru işareti. Soru bildiren cümle veya sözlerin sonunda kalır. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Evet, bu şiiri kim yazmış? Bakın, soru bir cevap bekliyor, bir cevap istiyor ve bunun için soru işaretini kullanıyorum. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Bu şiiri kim yazmış? Gördüğünüz gibi. Cevap istiyor. Bilinmeyen yer tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Yunus Emre, 1240 soru işareti ama 1240'da doğdu mu doğmadı mı da yani 243'de mi doğdu, 241'de mi doğdu, 238'de mi doğdu şüpheyle karşılanıyor. Dolayısıyla soru işareti koymuşum. Doğum yeri hakkında kesin bilgi yok. Onun için direkt soru işareti koymuşum arkadaşlar. Devam edelim. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en son okunur. Evet, bu da önemli arkadaşlar. Çünkü soru işaretinden sonra, ünlemden sonra, üç noktadan sonra büyük harfle başlanır. Bunu zaten eğer bize yay ya, ya, ya araç içerisinde bir Açır, e, soru noktalama işaret hangisi getirilebilir diye bir alan açılmışsa oradan da fark edebiliriz. Öncesindeki harften, sonrasındaki harften. Çok yakından mı bu sesler? Bir gün çok uzaklardan mı? Adını en sona soru işareti koymuşum. Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklar'dan mı? Gördüğünüz gibi soru işareti en sona koymuşum. Evet devam edelim. Ünlem işareti arkadaşlar. Ünlem işaretine geçmeden önce evet Bugün iki dersimiz olduğu için bir aramız var arkadaşlar. Evet aramız için soruyorum rejiye. Evet, ünlem işaretini işleyip arkadaşlar araya geçeceğiz. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duygular anlatan cümlelerin sonuna ünlem işareti Evet ünlem işareti bizim yazıdaki sesimiz arkadaşlar. Çok önemli. Ne mutlu Türk'üm diyene, bakın arkadaşlar ünlem işareti koydum en sona. Bir, Arkadaşlar duygu belirtiyorum çünkü bir sesleniş bildiriyorum. Yeter susun artık. Bakın ünlem işareti. Allah Allah nerede çocuk? Evet burada da arkadaşlar belki bir kızgınlık var. Bir e, üzgünlük de var. Öyle düşünebilirsiniz. Hava ne kadar da soğuk. Ne kadar akıllı adamlar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seslenme ve hitap sözlerinden sonra e, ünlem işareti koyuyoruz. Kordular. İlk hedefimiz Akdeniz'dir. İleri. Gördüğünüz gibi ünlem işaretlerinizi görüyorsunuz. Ey Türk gençliği gördünüz arkadaşlar. Evet. ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konulabileceği gibi cümlenin sonunda da konabilir. Evet ben ürlem bir ifadeden sonra bir gün kullanırım. Cümlenin en sonunda da bir e, ürlem işareti koyabilirim arkadaşlar. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz. Gördüğünüz gibi en sonunda ünlemi kullandım. Devam edelim. Bir söze evet arkadaşlar bu önemli bir madde yine yıldız atıyorum şöyle bir çiziyorum. Bir sözü halay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için ayrıca içerisinde önem işareti kullanılır. Evet. İsteseymiş bir günde bitirilmiş ama ne yazık ki vakti yokmuş. Bakın arkadaşlar burada bir şey. Kinaye söz konusu. Aslında buna inanmıyor. içinde e, ünlemle bunu ifade etmiş. Maşallah çok da zekiymiş hiç doğrusu yok. Bakın arkadaşlar buradaki ifade gelişinden anlaşılacağı gibi bir alay söz konusu. Evet, buna bir şeyler kullanmışım paranın içinde. Evet, kısa yaşadı arkadaşlar. Diğer dersimizde değineceğiz. Evet, diğer dersimizde bir küçük aramız var. Görüşmek üzere. İyi dinlenmeler diliyorum sizlere.